Buradaki yarışmalara da o işlerle katıldım. Ödüller aldığım resimlerim var. O şekilde.
Güzel. Hasan Bey, siz ne zamandan beri tanışıyorsunuz Nilüfer Hanım'la?
Biz uzun yıllardır tanışıyoruz hocam. İlkokulu bitirdikten sonra Güzel Sanatlar Ortaokulu vardı o dönem.
Evet.
Güzel Sanatlar Ortaokulu'nda tanıştık. Ortaokuldan sonra liseyi birlikte okuduk.
Sizin şu ben şeyi dinlemek istiyorum şurada. Hani bir televizyon programına çıkarmışlar, siz de bir yaramazlık yapmışsınız orada. Ben onu duymak <laughs> istiyorum.
Şimdi Bayrak Radyo Televizyon Kurumu'nun ilk canlı yayınıydı.
Evet.
Bayrak Radyo Televizyon Kurumu resim yarışması düzenliyordu. Ortaokuldu sanırım. Ortaokul ve liseler kategorileri şeklinde. İlk canlı yayını bu ödül töreninde. Tabii yaşımız küçük olduğu için biz oldukça heyecanlanmıştık. Dolayısıyla televizyonlar karşısına geçtiğim her zaman ben bu hatırayı hatırlarım. O bende biraz tutukluk yaratır.
Neydi hocam, ne oldu?
Bize ismimizi soracaklarını, hangi okulda okuduğumuzu, hangi ödül aldığımızı. Basit 3-5 şey. Arkadaşımızın biri ismini söyledi, soy ismini de söyledi. İkinci soru
Hangi okulda okuduğuydu?
hangi okulda okuduğuydu? Karıştırdı. Bir gülüşme. Tabii kontrol de edemediler canlı yayın olduğu için. Biz o bir iki kişi gülüşünce tüm sınıf gülüştü. O kontrol dışı durum.